Oraya koy.
Buraya mı?
Ay hayır Bubbles, şuraya. Ah.
Ve işte bu kadar.
Ah, mükemmel.
Ah.
Ne yaptığınızı bilmek istiyor muyum acaba?
Sadece küçük bir şeyle ilgiliysen gerçek. Du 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 du.
Orada bir yerlerde. Oy!
Zenkronyan bulutundan uzaylılarla iletişim kurabilmek için galaksiler arası bir portal inşa ediyoruz. Planı bu ayın paranoyak çocuğun hayatı sayısında var.
Ah, çocuklar, uzaylı diye bir şey yoktur. Bunu nasıl mı biliyorum? Çünkü kesinlikle bir kanıtı yok, tamam mı?
Ama onu çok yakında göreceğiz. Ya da onları. Yani ne yaptığımızı biliyoruz. Her şey çok bilimsel Blossom.
Hey Berry, tost makinesini nereye koyayım?
Ee, sıkıştır bir yere.
Tamamdır.
Dur, o benim diş fırçam mı?
Bizim diş fırçalarımızı kullanamazdık. Uzaylıları kötü bir nefesle mi karşılasaydık yani?
Ah, iyi. Uzaylılarla sohbetinizde iyi eğlenceler. Benden selam söyleyin.
Tamam, söyleriz.
Etkinleştirilmeye son on beş saniye. Koruyucu gözlükler.
Tamam.
Alüminyum folyo şapkalar.
Tamam.
Tamam, dünyaya hoş geldin meyve sepeti.
Tamam.
Tamam. Uzay portalının etkinleştirilmesini üç, iki, bir.
Hiçbir şey olmadı.
Aa, ama tüm talimatlara uyduk.
Aa, dostum bir uzaylı.
Blossom'un selamı vardı.
Ben Zenkronian bulutundan Bliblar, beni liderinize götürün.
Ben, benim. Lider benim.
Yalan! Bliblar senin lider olamayacağını biliyor.
Eyvah!
Şimdi muazzam uzaylı güçlerimle gezegeninizi yok edeceğim.
Hayır, lütfen, lütfen.
Hayır, lütfen, lütfen, lütfen bizi yok etme ama.
<laughs> Ha, kandırdım.
Blossom. Çok komik Blossom.
<laughs> Çok komikti değil mi? <laughs> Aa, nereye gidiyorsunuz çocuklar? Bliblarla fotoğraf çektirmek istemez misiniz? <laughs> Dur, Buttercup. Bu kadar uyumak gerçekten çok yordu. Aa, biraz çilekli süt yardım edecektir.
Ah, pek de leziz. Ha? Ah, prize takılı bırakmışlar. Büyük bir elektrik israfı. Hmm, bu çocuklara inanamıyorum. Bahçede bir sürü çöp oldu. Diş fırçamı geri alacağım. Dur, bunun kapatma düğmesi nerede acaba? Ha? Neler oluyor? Aa!
Ciro.
Vay canına.
Ciro.
Ne, ne, nesin sen?
Ciro.
Aa, dur. Çiro ne?
Ciro. Ciro.
Vay canına. Hey, e, bekle.
Ciro.
Vay be. <laughs> Aa, dur dur, bekle. <laughs>
Ciro. Ciro.
Vay canına.
Ciro. Ciro.
Hey, bekle. <laughs>
Ciro. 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 Ciro.
Vay canına. Bu inanılmaz bir şey. Ciro? Ciro.
Ciro. Ciro. Ciro. Ciro. Ciro.
<laughs> Ciro.
Ciro. Ciro.
Ciro. <laughs> Woo, Ciro.
Ciro. Ciro. Ciro. Ciro.
<laughs>
Ciro.